Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunda Frontman olacağız. Ama oyuncu olarak arkadaşlar. Evet, bakın abi, Frontman odasındayım görmüş olduğunuz gibi. Ee, Frontman. Ee, jet hızında bir frontman'iz arkadaşlar. Hmm. Evet, oyunu kuran biziz yani. Squid Game'deki sıfır sıfır bir yaşlı dayıyı biliyorsunuzdur. E, aslında oyunu o kurdu ama kendisi oynuyor. Biz de aslında o dede sayılırız abi. Biz yani dedeyiz arkadaşlar şu anda. Anladınız abi. Bakın abi, ben serbestçe dolaşabiliyorum. Bu ne abi, bu niye bu kadar az lan? Tekrar giremeyiz maalesef. Anam. Hop, ben sana tur bindireceğim. Evet, ilk kez bu kadar az kişi Squid Game oynuyoruz. Ee, bakalım bu <laughs> üç beş kişinin ardından kim kazanacak? Bu ne abi? Bu ne, çok az ya. Ben gittim mi zaten ışıkların ayarlarıyla oynayacağım abi.
Green light.
Bak abi, iki saniye bile sürmedi yani.
Green light.
İ- İkinci üç. Abo, Ömer geride kaldı.
Green light. Red light.
Ömer taşımıyorum, git.
Green light.
Git lan, taşımıyorum. İtip duruyor ya.
Green light.
Ee, ne yapayım, kendin gel. Oğlum ikiz mi lan bunu? Abi Ömer Ömer erken veda etti abi. Tamam abi, Ömer tekrar canlanmış. Bana ne, Allah Allah. Çok şımarttık bu çocuğu, baksana. Ömer'i bayağı şımarttık abi. Neyse, ikinci oyunumuza devam edelim. Pet atın. Topaçı al abi, topaç benim. Bak şu iki namussuz abi. İki tane kafasız namussuz var.
Bu iki namussuz.
Bu ne lan, horoz kafası. Ana kafası küçük horoz.
E, şu an horoz kafalı ikiz, ikiz mi lan bunlar? İkiz dingiller ya. Ömer en kolayı gelmiş. Ömer cıvıtıyorsun ama ya. Cıvıtma ya. İkinci oyun abi, taş. Bunlar yapar bence, bunlar produr abi. İki tane horoz.
Bana mı dedin ulan?
Al işte bunlar yüzünden yapamıyoruz. Heh ya. Şak geçiyorlar bize ya, of. Şuna bak, hiç kimse dört yüz elli altı o çıkmamış ha. Iy, bu ne çirkin bir tip lan. Kızın tipini görünce birazcık değişik oldum abi. Bu ne ya? Babaannem bile bundan daha güzeldir he. E şimdi benim sıram abi. Bak ben tekte yapacağım. Ben zaman kaybetmem abi, tekte yapacağım yani. Hoppa. Hop. Bak tek abi. Bir tek yapamıyorsunuz ya. Bak şunlar kardeş galiba. İki tane horoz. Aynı kıyafeti giyiyorlar. Kolyeler de yani. Benziyor ama farklı. Ölme eşeğim ölme. Ya bak bekliyor bir de, bekleme. Bir de bekliyor ya. Ben bunlar kadar itici herifler görmedim. Hadi üç. Gerizekalı hadi. Hadi mal. Al işte öldük. Neyse abi, frontman olarak devam edeceğim. Hehe, ben tekrar frontman olabilirim abi. Zaten beş altı kişi girdik oyuna ya. Bu video pek tutmayacak galiba. Tamam, para harcamak yerine beni tekrar frontman yaptı. Bu ikiz dingiller hayatta kaldı. Bak kardeş bunlar, oyunları bitirdiler yani. İyi hadi gene iyisiniz. İki kardeş bitirdiniz yani. Ne diyeyim? Ne oluyor lan? Oha sahneye bak. Aa ben frontman. Uuu tabancayı tuttum. Oha. İlk defa böyle bir ara sahne görüyorum. Uuu. Uuu yumruk.
Bu e, bunun canı gitmiyor. Hayır. Ulan şimdi seni yedim hergele. Hop. Oğlum sen kim, frontman dövmek kim? İt. He, ne oldu lan? Uy. Abo. Ne oldu oğlum, koskoca frontman dövmek kolay mı? Oğlum ben koskoca frontman'im lan, beni mi döveceksin? Evet, e, şu an kadar çektiğim en kısa videoydu. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.